Selamlar. Bugün çantamda, ya üniversite çantamda ne var videosu çekiyorum. Çok heyecanlı. Aşırı heyecanlıyım ben de. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Öncelikle çantamızı açıyoruz. Şöyle. Öncelikle peçete var tabii ki. Hijyen. Burada bir defter var. Bu defter boş. Bunu çok, çok gerekli ilgin bilgilerle dolduracağım. Çok tatlı ama. O kadar da değil ama. Kulaklığım var tabii ki. Bu müthiş bir şey. Her neyse, onun dışında anahtarım var tabii ki. Anahtar neden olmasın. Sonra burada bir su var ama suyumuz çok az. Onun dışında çantamızda tabii ki cüzdan var. Çünkü neden olmasın? Cüzdan lazım. Kapibara var şurada. Sevdiğimden değil ama bence tatlı duruyor bunun üstünde. Kahverengiler güzel oluyor yani. Sonra burada ufak bir makyaj, mini makyaj çantası var. Öncelikle bir ayna var. Bunu Japonya'dan almıştım. Bu da aşırı güzel. Tatlı. Sonra toka var. Mor toka. Mor çok sevdiğim için mor aldım. Burada Golden Rose'dan bir ruj var. Burada bir nemlendirici gibi bir şey var. Tam olarak ne yapıyor bilmiyorum ama dudağa güzel bir şeyler yapıyor işte. Bu da bayağı güzel. Bir tane daha ruj var. Bu daha böyle koyu bir şey. Küçük makyaj çantam bu şekilde. Çantaya da tam oluyor. Şöyle çantam. O burada çantamın en nadide parçalarından biri Hacı Yatmaz var. Bir tane Hacı Yatmaz'ım var. O da bu zaten. O yüzden yanımda taşıyorum. Tabii ki kalemlik var. Çünkü engin bilgileri neyle yazacağım? Kalemlik de sade. O benim hoşuma gidiyor. İçinde de ne var işte? Kalem, silgi, uç. Şöyle bir bant var. Bu bant benim çok hoşuma gidiyor. Bence çok estetik görünüyor. Ben estetik göründüğüne inandığım için yanımda taşıyorum. Ha, bir de ilaçlarım var. Çantam bu kadar. Çok kısa bir video farkındayım. Çünkü çantamda yani ne olabilir ki? O kadar uzun anlatabilecek bir şeyim yok yani. Olsun. Kısa olsun, ne olacak yani. O zaman çantama bir de geri yerleştireyim bunları. Evet, çok havalı üniversite çantam 2 gün sonra kullanılmaya hazır olarak bekliyor. Neyse, üniversite başlayacak, öyle bir şeyler yapacağız işte. Neyse, eğlenceli olur diye düşünüyorum.